Sapanca Gölü'nün durumunu görüyorsunuz, halini görüyorsunuz. Sakarya ve Kocaeli sınırları içerisinde olan Sapanca Gölü, Kocaeli bölgesinden gelen bir mazot kaçağı, artık bir NATO boru hattıyla ilgili bir çalışma yapılırken sızıntı yapmış. Sapanca Gölü'ne sızmış. Göle yayılmış. Gölün yarısına kadar yayılmış bu. Bunun tedbirini SASKİ'ye bilgi verdik. SASKİ hemen geldi, buraya müdahale etti. Kocaeli'den hiçbir daha müdahale yok gölle alakalı. Çevre felaketi. Gördüğümüz bu manzara çevre felaketi. Bu gölden Sakarya ve Kocaeli su içiyor. Bunun etkisi çok ciddi hasar verecek göle. Yaşayan hayvanlara olsun ve içme suyu havzası burası. Bak kalktığımızda ağır bir mazot kokusuyla uyandık zaten. Gölün kenarına gelince göle ciddi anlamda mazotun döküldüğünü, karıştığını gördük. Evet, Kocaeli bölgesinde yapılan bir çalışmadan dolayı göle sızan bir, yani NATO boru hattından sızan mazotun aktığını söyleniyor. Sakarya Büyükşehir Belediyesi'ni aradık. Sakarya Büyükşehir Belediyesi ekiplerini gönderdi. Tedbir aldı fakat ciddi anlamda sıkıntı var. Bu su Kocaeli ve Sakarya'nın içme suyu havzası. Bariyer çekti. Mümkün olduğu kadar yayılmasını engellemek için ama yeterli değil bu da. Zaten ciddi anlamda yayılmış göle mazot. Zaten koku çok ağır. Yani gölü çok tahrip etti bu durum. Ne olacağını da bilmiyoruz.